Zamanın birinde böyle minibüsle yolculuk yapıldığı dönemde köy yollarında tabii bu asri mezarlığın oraya bir eski etek ini. Karanlık, zifiri karanlık, göz gözü görmüyor. He. Ya di ben nasıl eve gideceğim diye. Elə demeye kalmadan arkadan bir ses. Bacı di korkma. Benim yolum da o tarafa doğru gidiyor. Sana eşlik edem. Ya di kardeş Allah senden razı olsun. Allah senden razı olsun diye. O delikanlı önde gidiyor. Bu eski etek arkasından gidiyor. Az gidiyor, uz gidiyor. Neyse mezarlığın sonuna gelirler. Delikanlı diyor, valla bacı diyor benden bu kadar. Buradan o tarafı da sen git. Ya diyor kardeş kardeş Allah senden razı olsun. Sen ne kadar iyi bir insansın diyor. <laughs> Ya diyor bacı. Diyor, sen beni ölmeden önce göreydin he ya. <laughs>